Barikat kurdular. Otomobil lastiklerini ateşe verdiler. Almanya'nın başkenti Berlin'de sokaklar yine karıştı. Aşırı sol gruplar uzun süredir işgal ettikleri Friedrichshain semtindeki binaya yangın keşfinin yapılmasını engellemek istedi. 200 kişilik öfkeli grup binanın bulunduğu adrese çıkan sokaklara barikat kurdu. Otomobil lastiklerini ateşe verdi. Polisle işgalciler karşı karşıya geldi. Göstericiler polise taş ve şişe fırlattı. Olaylarda 60 polis yaralandı. Ekim ayında da aşırı solcuların işgal ettiği ve bir süredir terk etmemekte direndiği aynı bina polis müdahalesiyle tahliye edilmişti. Mülk sahibiyle işgalciler arasında hukuki süreçse uzun süredir devam ediyor.